Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans oynuyorum. Hatta Brawl Stars oynuyorken de söylemiştim. Şimdi şuradaki karakterleri bekliyorum. Büyücüyle okçunun gelmesini bekliyorum. Şu ordu kampına geldikten sonra savaşa başlayacağım. O sırada da sizi bekletmemek için bu küçük köyde savaşa gireceğim. Bu arada videoda içecek içersem kusura bakmayın. Canınızın çekmesini istemiyorum ama biraz grip olduğum için mecbur görmek zorunda kalacaksınız. Gene kusura bakmayın. 18. seviye savaş helikopterini merak ediyorum bu arada. Aslında 20. seviyedeki savaş saldırı helikopterini merak ediyorum. Neden? Çünkü bir özelliği aktif edeceğim. Aktif olduğu için de merak ediyorum yani nasıl olacak. <clears throat> Şimdi bu makine yok oldu ya. He, makine yok olunca o saldırı helikopterini geliştirdiğim için savaş makinesi yok oldu. Yani şuraya bakarsanız gri olduğunu görürsünüz. Hadi süper Pekka, süper gidiyorsun. Vur. Ah be, patladı. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu saldırı helikopterini demiştim ya. Yani savaş helikopteri aslında adı. Savaş helikopteri 3 gün 19 saat sonra genişleyecek. Yani gelişecek. Muhafız kulübesi de 8 gün 1 saat sonra bir şey olacak. Gelişecek. O arada oldu mu bu arada şu asıl köydeki şey? Oldu mu? Oldu herhalde. Ha, olmuş, tamam. Bu arada kulüp klanda da şöyle şey yaptık.
Bu yardımcı lider, yardımcı lider klan savaşına katıl, sıradaki klan savaşına katılmayı seçtin diye bir seçenek sunuyor böyle. İstiyorsanız buradan istemiyorum'a seçebilirsiniz. Ama herkes, yani 3 kişi katılmak istediği için ben de katılmak istediğim için 4 şu işareti yaptım. Yani like işareti yaptık. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açıp tüm yaparsanız çok iyi olur. Sizin destekleriniz çok önemli. Her desteğinizde ben de video atmaya çalışıyorum. Sizin destekleriniz sayesinde ben video atıyorum. İçerik sunuyorum size. Bunu söylemek istedim. Şimdi yani bu yüzden bol bol like atın de kanala abone olun. <clears throat> Benim için yeterli. Bir de bildirimleri açıp tüm yaparsanız çok iyi olur. Bir de arkadaşlarınızla paylaşmak istiyorsanız paylaşabilirsiniz. Onlar da gelip abone olabilirler. <coughs> Oo, çok iyi. Yalnız şurası çok sıkıntı. Şu bölge çok sıkıntı. Hadi Pekkalar yaparsınız. Pekkalar çok iyi ya. Bir de Pekka'nın seviyesini yükseltirseniz o kadar çok güçlenmiş oluyor. Güçlendiği için de savaşı kazanma olasılığınız bayağı bir yüksek oluyor. O yüzden Pekka'yı bol bol geliştirin. Ve bol bol Pekka almaya çalışın. Her savaşta işinize yarar. Tank özelliği var çünkü Pekka'da. Yani kolay kolay ölmüyor. Burada gördüğünüz gibi değil tabii ki. Kolay kolay ölmüyor. Buradan takviye alacağım. Şuradan da Pekka'ları alacağım. İstiyorsanız da şeyi de alabilirsiniz. Devi de alabilirsiniz. Bunu da geliştirebilirsiniz. Ben de 4'ün 5. seviye.
6. seviye olduğunda biraz daha şey oluyor, güçlü oluyor. Ama ona gerek yok. Elektro ejderhayı geliştirmek istiyorsanız ve seviyorsanız geliştirebilirsiniz siz de. Bu arada bunu yükselttiğimde, 3. seviyeye yükselttiğimde bu kadar güçleniyor. Bu arada bir atışında şöyle sektiriyor. Şöyle. Çoklu alandaysa sekiyor o atışı. O yüzden işinize yarar. Onu da geliştirmeyi unutmayın. Bir de elektro ejderhayı seviyorum ben. Bunu da söylemeyi unuttum. Ya şu elektro titanı çok merak ediyorum ya. Vallahi çok merak ediyorum. Artık şu kışta gelişse de ben de oynasam artık Titan'ı. <laughs> Elektro Titan'ı oynasam artık. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açıp tüm yaparsanız sevinirim. Bir de bol bol izlensin ki ben de daha çok içerik sunabileyim size. Bunu da söyledikten sonra <clears throat> yarın öğleden sonra Brawl Stars videosunda ve bu saatlerde de Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve aramıza yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. İyi ki geldiniz. Seviyorum sizi. Bay bay.